Evet arkadaşlar. 02.02.2023. Bugün günlerden Perşembe. Hava böyle güneşli. Çok hoş bir görüş, güneş var. Dedim bir bakayım mantar olabilir mi? Çıktım kısacık bir tur atayım hem köye tavuklarımı bakmaya hem de mantar bakmaya geldim. Bakalım kısmetim varsa olursa. Çok sıcak değil aslında hava ama yine de her ihtimale karşı bakmakta yarar vardır deyip kısa bir tur atmaya çıktım. Nasibimizde varsa olacak ama olma olasılığı gözükmüyor. İhtimalim yok. Hem de gezinti olsun. Kısa bir tur atmış olayım diye geldim, tur atıyorum arkadaşlar. Bakalım böyle. Şurada bir direkt ocağa bakacağım da varsa ondan sonra bir daha fazla fazla gezerim. Yoksa boşu boşuna gezmenin hiçbir mantığı yok. Yoksa hiç gezmenin mantığı yok. Aslında yağmur da yağdı ama yağdı ya bu geçenlerde ama o yağmurun akabinde de gelemedik. Hava serindi çünkü. O serinlikte de olma olasılığı yoktu. Evet. Ocak böyle arkadaşlar. Yeşillenmiş ocak ama bakın şöyle ocağı da göstereyim size. Ocağın nasıl bir şey olduğunu göresiniz diye. Merada mantar ararken böyle ocaklar bulmanız lazım ki onun içerisinde mantar herhalde her gün çıkıyor zannederim, havası güzel olduğu zaman. Şöyle tur atıyoruz. Ocağın içerisinde. Evet. Gördüğünüz gibi ocağın içinde hiçbir şey gözükmüyor. Çünkü hava sıcak değil. Sıcak olması lazım. Büyük ihtimalle ki anca çıkabilsin. Sıcakta olmayınca maalesef mantar da çıkmıyor. Böyle yağmurlu günün akabinde oluyor bunlar genelde. Ama ertesi günde 20 derecelerin üzerinde bir sıcaklık olması lazım. Evet. Kısa bir gezinti oldu. Ama olma olasılığı yok. Boşuna gezmemin hiç mantığı yok. Şunlar görüyorsun. Aa, çok mübarek bir şey oldu. Şu tepeleri fark ediyor musunuz? Şimdi yeni fark ettim ben de. Neyin nesidir bunlar böyle ya? Bunlar kabartmış. Bunlar ama neler kabartıyor bunları? Bakın ta o baştan şöyle devam ediyor. Buradan böyle böyle bak nerelere kadar gidiyor bakalım. Bunları bir şeyler kabartıyor demek.
Evet, devam ediyorum. Allah Allah. Bu kadar bir de sık aralarla aşağı yukarı 1-1,5 metre, 2 metre, 2,5 metre arayla bunları kabartmış. Ta buraya kadar gelmiş. Acaba neyin nesidir? Ben de anlamadım bu işi. Yani böyle şeyler oluyor mu? Eskiden böyle kabarık şeyler görüyorduk. Bakın şuradan bakarsanız daha iyi göreceksiniz bu kabarıklık. Neyler bunları kabartır? Bunun yorumunu artık size bırakıyorum. Siz yorum yapabilirsiniz. Neden böyle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane tepe oluşmuş böyle. Kabartmış. Başka yerde var mı? Başka yerde yok. Bir tek burada var. Tosbağa mıdır veya başka bir şey midir bunlar? Yer köpeği midir? Neyin nesidir bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Başka bakın merada hiçbir yerde. Şöyle merayı size tur attırayım. Hiçbir yerde yok. Evet. Bir tek orada olmuş. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Neyin nesidir? Bu kadar sık aralıklarla saksağanlar uçuşuyor. Hava güzel. Ama 20 derecelerde bir sıcaklık yok. Yani 20 derecenin üzerine çıkması lazım diye ben bir ara bir muhacir, Bulgaristan muhacirlerinden birinden duymuştum. Yani 20 derecenin üzerine çıkması lazım ki mantar bulabilesin diyordu. Şurada da bir yer vardı. Bakayım biraz böyle az bir gideyim biraz. Var mıdır diye. Ama çok zor ihtimal. Ümidim yok. Hava gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok temiz, enfes bir hava var. Rahat nefes alınabilecek, hafif güneşli, çok hafif de rüzgarlı, hoş bir hava var. Evet. Maalesef ki yok. Dönmem lazım. Maalesef ki yok. Böyle dur bakayım şu şey. Ağaçlar içerisinden gidelim biraz. Nostaljik olsun. Romantik bir yürüme olsun. Evet. Bunlar şeymiş. Aa, bakın. Evet arkadaşlar. Bunlar da şey ağacı. Kestane, ne kestanesi? Bilmem ne kestanesi diyorlar. At kestanesi, pardon. At kestanesi. Bakın bir tane burada var. Bu da at kestanesi. Bunların hepsi at kestanesiymiş galiba. Allah Allah. Hepsi de at kestanesi. Buraya ekip dikmişler bunlar ama hepsi at kestanesiymiş. Bunu dikmelerinin hikmeti nedir ben de bilmiyorum. Lazım olan, ihtiyacı olan varsa Sazlıdere'nin girişinde bu at kestanelerini bulabilirler arkadaşlar.
Bunlar bir şifa için kullanılan bir malzemeler olduğunu duyuyordum. Ne için? Dizlere mi? Yok. Başka bir şeye kullanılıyordu galiba bu at kestaneleri. Ben buradan bir iki tane alayım yine de her ihtimale karşı. Şöyle bakın arkadaşlar, at kestanesi dediğimiz bunlar. Evet, şöyle birkaç tane alayım. Belki bir işe yarayan birine veririm. Der ki ya keşke alsaydım bana diyebilen birisi olabilir. Koparıyorum birkaç tane. Bir dostum birinin işine yarasın. Hoppa. Yazın inşallah bunlar güzel gölge yapacaklar. At kestanesi bunlar arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Evet. Bunların içerisinde aa, nasıl? Ya bunların içerisinde bir şey yok. Baksana şöyle toz çıkıyor. Aa, bunlar at kestanesi değil galiba. Bunların içinde kestane mestane çıkmadı. Baksana dağıldı böyle. Aa, bunlarda kestane falan yok. Eyvah, bakayım. <clears throat> Evet. Bunlar toz yapıyor sadece ya. De böyle bakın bakın. Bütün kamerayı bile toz içine bıraktım. Bunlar kestane mestane değilmiş arkadaşlar. Özür dilerim, yanlış söyledim. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Bilen varsa o da yorumlara yazsın ama bunlar o benim tahmin ettiğim kestanelerden değil arkadaşlar. Bunların başka bir özelliği var galiba. Ama ne olduğunu ben de bilemedim. Evet arkadaşlar. Şu ikisinin arasında yazda çok güzel top oynanır. Allah izin verirse bir gölge yapar bunlar. Buradan böyle baktığımızda görüyor musunuz? Çiftlik gibi. Tüh. Aşağı yukarı 1 kilometreden fazla uzunlukta mesafe var. Ay gözüme de sinek kaçtı. Evet. Yazın gelip bunun arasında çok güzel piknik yapılır. Bu ağaçların arasında. Bir gölgesine oturacaksın, keyfini süreceksin. Çocukları da salacağım, torunları salacağım burada. Top oynayacaklar. Evet arkadaşlar, bakın buradan böyle ne kadar gidiyor görüyor musunuz? Bakın. Çok hoş bir manzara bu iki ağaçlık arasında böyle şey gibi. Hani Karaağaca giden şey yolu gibi. Evet arkadaşlar. Hepinizi hayırlı bir perşembe gününden Allah'a emanet ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet kalın. Evet, bakın o tüpeklerden burada da var. Burada da 1, 2, 3, 4 tane böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane de burada, 6 tane de burada olmuş. 7 tane olmuş hatta. Allah Allah. Evet dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Selamette kalın inşallah.